Son zamanlarda restoran fiyatları çok tartışılıyor. O fiyatlar bir süredir turistlere bile pahalı gelmeye başlamıştı. Öyle ki müşteri sayısında yüzde otuz hatta kırklara varan düşüşler yaşanıyor. Bunun üzerine harekete geçen restoranlar indirim yapmaya başladı.
Salatadan tutun birçok şeye kadar fiyatlar yüksek. Eskiden daha sık gittiğimiz restoranlara artık daha az gelmeye başladık ne yazık ki.
Pahalı gelmeye başladı. Ciddi zamlar da oldu. Kişi başı on bin liraya kadar varan restoranlar oldu artık.
Restoranlardaki bu fiyatlar müşteriyi kaçırdı. Müşteri kaçınca da restoranlar fiyatta indirime gitti.
Biz on beş tane üründe yüzde onla başladık. Dün biz bu çağrıyı yaptık. Bugün mesela bir hareketlik başladı.
Son zamanlarda restoranlardaki yemek fiyatlarında yüzde yüzü aşan artışlar yaşandı. Fiyatları pahalı bulanlarsa restoranlara gitmemeye başladı. Haliyle müşteri sayısı da azaldı.
Öyle bir hale geldi ki maalesef turiste bile artık pahalı gelmeye başladı belli başlı yerler. Turistlerde de düşüşler oldu. yüzde otuz, yüzde kırka varan düşüşler yaşıyoruz şu anda.
Bu düşüş restoranları harekete geçirdi. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği'ne üye bazı restoranlar fiyatlarda indirime gitmeye başladı.
Diyelim şimdi dört kişilik bir aile dört bin liralık bir yemek yedi. Kişi başı bin lira. E yüzde onu bunun dört yüz lira. Bu önemli bir şey. Biz bir adım attık. En azından zam yapmayacağız. Yeniden insanları lokantalarımıza ve dükkanlarımıza bekliyoruz.
Örneğin bir porsiyon çöp şişin fiyatı indirim öncesi yedi yüz liraydı. İndirimden sonra fiyatı altı yüz otuz liraya düştü.
İndirimlerin başlangıç olarak iyi ama e, daha da arttırılması gerektiğini düşünüyorum. En az yüzde otuzlar civarında olması.
Muhakkak indirim yapılmalı ama çok fazla da indirim yapılıyorsa bir yerde bir kez daha bakmak gerekiyor. Kaliteden ödün veriliyor mu diye.